Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Birinci ünite mantıktı. Şimdi ünitemizde geldik. Nereye? Bakalım bir. Kazanım testlerinin yedincisine. Ya Rabbi bu nasıl kötü bir renk. Hemen rengimizi değiştirelim. Yedinci test kazanım testi. Alt başlığımız açık önerme ve niceleyiciler. Arkadaşlar buradaki tanımlamaların hiç ben e, yapmak istemiyorum. Detayına girmek istemiyorum. Bunların hepsinin soru üzerinde anlatmak daha güzel olacak. Anlamsız demiyorum tabii ki. Sadece şunu bileceksin. Şu ikisini söyleyeyim. Şu işaret her işareti. Her x eleman A için bu sağlanır demek. Bu da nerede? En az bir de eleman A'nın A'nın bir elemanı sağlar demek. Şimdi soru üzerine tekrar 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 anlatacağım. Bu şu demektir. P X bir önermedir bu. Bana diyor ki x eksi üç küçüktür iki, yani karşıya x küçük eşittir beş. Doğruluk kümesi sağlayan kümelerdir. X ve doğal sayıymış. O zaman e, doğruluk kümesi T diye D diyelim doğruluk kümesine. Kaç elemanlı olur arkadaşlar? Küme mantığıyla. sıfır sağlar, doğal sayıymış. beşten de küçük olacak ve eşit olacak. bir, iki, üç, dört, beş elemanlardan oluşur. Kaç tane olduğu görülüyor? altı tane olduğu da görülüyor. bir Denizli. Şimdi iki elemanlı önermelerde de X ve Y'den oluşuyor ya. Kaç tane ikili bulabilirim? Doğruluk kümesinin eleman sayısı olur. Şimdi şöyle düşün. X artı Y küçüktür üçten. X de Y de doğal sayı. Ne olabilir? Şöyle gösterelim arkadaşlar. Değişik renklerle görsellik artsın. sıfıra sıfır olabilir. Değil mi? sıfıra bir olabilir. sıfıra iki olabilir. Değil mi? Ya da bire sıfır, bire sıfır, ikiye sıfır olabilir. Bir de bire bir olabilir. Başka yok. Kaç tane doğruluk kümesi, yani kaç tane ikili yazabiliyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yazabildiğime göre altı tane doğruluk kümesinin elemanı vardır. iki Adana. üç. Temel kavramlardan bir pratiği de vardı bunun. iki açı, iki elemanlı önerme üç x artı dört y yirmi dört ise x ve y de doğal sayı ise kaç tane ikili vardır demek. Şimdi şöyle düşün. Şu mantıkla düşün temel kavramlarda. Bu dördün bir katı değil mi? Sonuçta dördün katı. dördün A katı diyelim. dördün bir katına bir şey eklenmiş. Sonuç yine dördün katıysa burada dördün katı olmalı. üç x dördün katı. O yorumdan çıkabiliriz yola. Şöyle buraya yazmak istiyorum arkadaşlar. üç x artı dört y. Bak bu çok vakit kazandıracak sana. Temel kavramları da öğrendiysen ne hala. dördün katı mı olacak x? Neden? üç x dördün katı. E üç şurası dördün katı olacak. üç dördün katı olmadığına göre burayı dördün katı yapacak olan eleman x'tir. dördün katı x y doğal sayıysa en az sıfır olabilir. dördün sıfır katı sonuçta. E, sıfır, dört y yirmi dört ise diğeri de altı. Bundan sonra bak bu az mı? İlk ikiliyi buldum. Az olanı arttıracağım.
Fazla olanı azaltacağım. Ne kadar? Çaprazdaki katsayı kadar. altı y'nin değeriydi ya. X'in katsayısı kadar, yani üç kadar azalttım. üç. Bunu da arttıracağım. X sıfır diye. Çaprazındaki yeni katsayısı dört. dört tane arttıracağım. Bunu her üç tane azalttığımda bunda dört tane arttıracağım. Kaç tane ikili bulabiliyorum? Doğruluk kümesinin elemanı ikili sayısıdır. üç tane bulabildiğimde net şekilde görüyorum. Yani üç de Ceyhan. Allah'ım. Ha tamam, güzel. Şu karışık bilgi dediğim kısım arkadaşlar. Bir tek şuna dikkat edebiliriz. Niceleyicilerin olumsuzları dediği bir durum var. Her eleman sağlar diye bir şey diyorsa sana, dedim bu e, söylemiştim başta, bu her demek, bu da en az bir demek. Her'in tersi en az bir. En az birin tersi her'dir. Tamam. Güzel. Şu bilgi güzel sağlanması lazım. Yani tekrarlamamız lazım ki çıkacak. Doğruluğu tanım olarak bilmen lazım senin bunu. Doğruluğu ispatlanmadan verilen ve doğruluğu kabul edilen önermelere aksiyom. Diğer adıyla postülat denir. Her doğru kendisine eşittir. Mesela düzlemde farklı iki noktadan bir doğru geçer, birer aksiyomdur. Neden? Bunları ispatlayamazsın ama doğru kabul ediyorsun. Doğruluğu ispatlanması gereken önermelere teorem denir. Tamam. P hipotezi doğru olan gerektirmesine teorem, Q önermesine de hüküm denir. Yani şöyle bir P iseli bir şey varsa birincisi teorem, ikincisi hükümdür. Tamam mı? Şimdi bunları atlayalım, atlayalım, atlayalım. Geçelim hemen sorularımıza. Burada işimize yarayacak. Şimdi şöyle yapalım. Dördüncü soru. Adım adım. Karışık gelmesin. Önermeleri veriyor. Hangisi doğru? P iki. Yazalım yerine iki. iki rasyonel sayı mıdır? Evet. O zaman bu önerme doğru. Şöyle bir yazayım üstüne, doğruymuş. İse R iki, R yerine iki yazarsam iki asal sayı mıdır? Doğru. Yani bir. bir ise bir nedir? Sonuç birdir. Hangisinin doğruluk değeri birdir diyor ya. bir doğru. bir olacak. birin olmadığı şıkları ben yuvarladım bile. Şimdi tamam. Bunu geçtik, inceledik. İkinci öncüle geldim. R iki. R yerine iki yazarsam iki asal sayı mıdır? Evet, doğru. Arada ya da işlemi var. Q iki. iki çift sayı mıdır? Doğru. Yani bir. bir ya da bir nedir? Ya da da ne olması lazım? Farklı olursa doğru, aynı olursa yanlış. Yanlış bu. Hangisinin doğruluk değeri birdir diyor. Bu bir değil. Yani iki olmayacak. Belli. Güzel. Ee, aşağı geliyorum. Q iki diyor. Q yerine iki yazdım mı? iki çift sayıdır. Doğru. Ancak ve ancak aradaki işlem önemli. P iki. iki rasyonel sayı mıdır? Doğru. Ancak ve ancak da aynı olursa bir, farklı olursa sıfır. Aynı oldukları için bunun değeri birdir. Doğru, doğruluk değeri bir olanı soruyor zaten. Bu da doğru. Hangileri doğru? bir ve üç doğrudur. Yani dört Denizli.
Hangisinin doğruluk değeri sıfır? Dikkat! Şunlar, şu işaret her demek. Bak her. Şu diğer işarette ne demek? En az bir eleman sağlıyor demektir. Şimdi bakıyorum. Her eleman reel sayı e, re, e, x pardon. Her reel x e, sayısı x reel sayıların elemanıymış. Hepsi için geçerliymiş. Neymiş? X kare artı bir sıfırdan büyüktür. Evet. Her reel sayının karesi çift kuvvet en az sıfır olur. Ya da pozitif. sıfır artı bir en azını bile alsam ne olacak arkadaşlar? Ee, şöyle de yapabilirsin. Bunu karşıya atıp x kare büyüktür eksi birden. Evet, çift kuvvet negatif olmaz. Her zaman eksi birden büyüktür. Bu doğrudur. Doğruluk değeri her eleman için geçerlidir. O zaman bunun doğruluk değeri bir. Ben sıfır oranı arıyorum ama. Tamam mı? Karışık gidebiliriz. D diyelim. En az bir doğal sayı için bu sağlanır diyor. Karşıya at. X küçüktür eksi dört. Ama x'e doğal sayı diyor. X doğal sayı ise hiçbir doğal sayı eksi dörtten küçük olabilir mi? Olamaz. En az bir diyor, bir tane bile sağlayamaz. Yani bu dediği yanlış. Yanlış da doğruluk değeri sıfırdır. Ben de sıfır oranı arıyordum zaten. beş Denizli. Bazı erkekler esmerdir önermesinin değili olumsuzu nedir? Bak yorum olarak düşün. Bazı eski esmerler e, erkek pardon. He. Bazı erkekler esmerdir. Tam tersini düşün. Her erkek esmer değildir abi. Tam tersi. Değil mi? Tersi mantığıyla da düşünürsün. Düz cümle kurmayı öğren. altı Ceyhan. Şimdi dikkat. A bir gerçel sayı olmak üzere P X açık önermesinin doğruluğu A kümesidir. A kümesiyle ilgili biliyorum ki sıfır bu doğruluk kümesinin yani A kümesinin elemanı dört A kümesinin elemanı değil. Buna göre küçük A tam sayısı kaç farklı değer alabilir? Şimdi şöyle düşün. Bunu karşıya at. X küçük eşittir A eksi bir. Burayı sağlayan değerler A'nın elemanıdır. sıfır sağlıyormuş. X yerine yazabilirim demek ki. sıfır küçük eşittir A eksi bir. Bunu da karşıya at. bir küçük eşittir A. Nasıl? Bunu buldum. Bunu böyle yazıyorum. Şimdi burada şöyle düşünün. dört sağlamıyor. O zaman ben diyeceğim ki bak düşün. dört yazdığım zaman normalde bunu sağlaması lazım. X yerine dört yazarsam dört A eksi birden küçük olacaktı ya da eşit. Sağlamıyorsa tam tersi. A eksi birden büyük olacak abi. Sağlamıyorsa tam tersini sağlar. beş büyüktür A ya da aynı mantıkla A küçüktür beş. Aynısıdır. A bir ile beş arasındadır. Hangi değerleri alabilir? bire eşit, beşe değil ama. bir olabilir. bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir. dört tane değer alabildiğini görüyoruz. yedi Denizli.
Baba şimdi bak yorum yapacaksın. Ezber değil. Önermesinin değilini, olumsuzunu istiyor. Şu önermeye ben P diyeyim. Şuna Q diyeyim. Öğren. Arada ne var? V var. P ve Q'nin önermesi. Bunun değili. E, bu değili biliyorduk. Basitleştir. Ne yapıyorduk? Değilini tek tek yazıyorduk. P'nin değilini aldım. Q'nun aradaki işlem değişir ve veya'ya döndü. Bak değili buymuş. Yani birincinin değilini alacaksın. Bu ne demektir? Her x eleman reel sayısı için şunu karşıya atabilirsin. Ya da öyle yapma, fark etmez. Ne diyor? Mutlak x eksi iki sıfırdan büyük. Değili nedir? Yani mutlak x eksi iki sıfırdan büyük bir şeymiş. Değili nedir? Sıfırdan küçük olacak. Tamam, o zaman T eleyelim ilk öncüle göre. Sıfırdan küçük, sıfırdan küçük. Bir de şu, şu yorumu yapacaksın. Tamam mı? Her eleman dedi ya, olumsuzu da nedir? En az birdir. En az olacak. Bir defa herleri attım. X eksi, mutlak x eksi iki sıfırdan küçük olacak. Tamam, bu da gitti. Bu da gitti. İki şık kaldı. Şimdi geldim buraya. Veya dedim. Arada veya olacak. Güzel var. En az bir eleman x reel sayısı içinde x eksi iki sıfırdan farklı diyor. Olumsuz diyor. En azın bir olumsuzu neydi arkadaşlar? Her. Her x eleman reel sayısı için bak olumsuzu x eksi iki sıfırdan farklıdır diyor. O zaman ben de diyor ki olumsuz da sıfıra eşittir demek. O zaman bunu da eledim. Cevabım bu güzel incelemeden sonra Bursa çıkıyor. Şöyle biraz uzaklaşalım arkadaşlar. P Q önermeleri veriliyor. Buna göre P Q önermesinin nicelik sembollerinin ifadesi hangisidir? Şimdi dikkat edin. P ise Q. P iki. Her gerçel sayının karesi pozitiftir. Bir defa her var mı? Her işareti buydu. İlkinde her olacak. En az bir olmayacak. En az bir olmayacak. Buradan eledim. Her pozitif gerçel sayının x diyoruz burada. Karesi sıfırdan büyük de olacak. Sıfırdan büyük, sıfırdan küçük olamaz. Bak burada sıfırdan küçük yazıyor, olmaz. İki tanesini sırf bu bilgilerimle eledim. Q'ya geliyorum. Bazı tam sayılar tektir diyor bak. Tamam mı? Bazı tam sayılar tektir. Yani ne demektir? En az bir tane var yani. Bazı derken kaç tane bilmiyorum ki ben. üç tane, beş tane, yedi tane ne bileyim ben. Tamam mı? En az. En az bir olacak işaret. En az tam sayı diyor. Bak semboller çok önemli. Doğal sayı bu. Doğal sayı demek değil ki. Bu da olmuyor. Bak en az bir tam sayı tektir. O zaman ne diyoruz? dokuz Adana. Hangisi teorem değil? Teorem değil derken teoremin mantığını söylemiştik. Ne demiştik? İspatlanmayan Ama doğruluğu yazıya bak. Kabul edilen, önden kabul edilmiş bu. Ön kabulümüz bu bizim. Peki eşkenar üçgenin bir iç açısı eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü altmış derece midir? Teorem midir bu? Değildir. Bu ispatlanmıştır. Matematiksel olarak iç dış kuralları, açılar, uzunluklar, iki iç bir dış açılar her türlü hesaplanmıştır. Olmaz. İki tek tam sayının çarpımı tek tam sayıdır. Bunu temel kavramlarda biliyorum zaten. üç çarpı beş ispatlamışım, göstermişim. bir milyon tane sayı içinde gösteririm. Bu ispatlanmıştır. Teorem olamaz. Pardon. Ee, hangisi teorem değildir diyor. Bir dakika. Teorem değildir. Heh. İspatlanmıştır. Tamam. Doğruluğu kabul edilmiştir. Ama burada bak dikkat et. Doğrusal olmayan üç nokta bir düzlem belirtir. Bunu ispatlayamazsın kainat üzerinde. Tamam mı? O zaman cevabımız Edirne. Güzel. Aşağıda P Q R önermeleri ile altlarında bu önermelerin değilleri verilmiştir. Buna göre bu önermelerden hangilerinin değilleri olumsuzları yanlış verilmiş, doğru verilmiştir. Şimdi dikkat et. P ise Q. Şöyle düşün. Şuraya A önermesi diyelim. Bak yorum yapıyoruz. B. A ise B. İlk önce olumsuzluğuyla uğraşmadan diyorum ki ben veya'ya çevireyim. İşime o gelir. Birincinin değili veya ikincinin kendisi. Bak değil almadım daha. İse'yi veya'ya çevirdim. Sonra bir de bunun olumsuzunu bulacağım. Nasıl yapıyorduk? Birincinin e, dağıtıyorduk değili. A'nın değilinin değili kendisidir. Aradaki işlem değişir. B'nin değili. Tamam mı? Öyle veya'ya çevirdik. A'nın değili bunun değili olacak. A buydu değili. Bak her en aza dönecekti değil mi olumsuzda? Değil mi? Evet. Bir defa. Tamam. Ha A'nın kendisi olacaktı. Özür dilerim. Burada A'nın kendisi bak görülüyor. Aynen yazdım. B'nin değili olacak. En az her'e dönmüş. Tamam. X sıfırdan küçük eşittir. X sıfıra bölünecek. Olumsuz, olumsuz olacak. Tamam mı? Bu doğru verilmemiş. Geliyoruz buraya. Bana diyor ki en az bir x eleman x reel sayısı sıfır, x artı üç sıfıra eşittir e, durumunu sağlıyor diyor. En az her'e dönmüş. X artı üç sıfıra eşittir de eşit değildir'e dönmüş. Bu olumsuzu doğru verilmiştir. Şuraya M diyelim. Buraya N diyelim. M veya N önermesi var değil mi? Bunun olumsuzunu bulacağım. Ne yapıyorum? Birincinin değili. Aradaki işlem değişir. İkincinin değili. Birincinin değili. En az he, e, her en aza dönmüş. X artı iki sıfırdan büyüktür de, de sıfırdan küçük eşittir'e dönmüş. Bu doğru. Burada da N'nin değilini alacağım. En az her'e dönmüş. X kare eksi iki sıfıra eşittir de eşit değildir'e dönmüştür. Olumsuzu da gayet güzel verilmiş burada. Hangilerinin olumsuzu doğru verilmiştir? iki ve üç. on bir Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.